Bismillahirrahmanirrahim. Bab-ı temettu'i bil umreti ilel hacci. Ee, hacca kadar umreden sonra temettuda bulunmak.
Ne demek?
Allahu Teala femen temettu'a.
Ne, ne demek şey?
Efendim hocam?
Hacı temettuda mı bu yoksa e, kıranı çevirmek mi?
Hocam burada dört, dört çeşit temettü var.
Hangisi?
Şimdi onları izah edecek. Dört çeşit.
Tamam. Tamam.
Ee, dört tane farklı temettü çeşidinden bahsediyor. Hepsini izah edecek.
Tamam. Tamam.
Femen temette'a bil umreti ilel hacci feme isteysera minel hedi. Hacca kadar temettüde umreden sonra umre ihramından çıkıp temettüde bulunan kimseler kolayına gelen bir kurbanı kessinler. Gale Ebu Bekir, Cessas diyor ki Hâdet darbu minet temettu'i yentazımü ma'neyeyn. Şimdi bu buradaki zikredilen temettü iki tane, iki çeşit temettü, iki manayı ifade ediyor, içine alıyor. Ahaduhuma, bunlardan bir tanesi el ihlalu ve temettu'u ilen nisai. İhramdan çıkıp e, kadınlarla beraber olabilme imkanı. Vel aharu, diğeri ise cem'ul umreti ilel hacci fi eşhuril hacci. Hac aylarında umreyle, hacla beraber umreyi de yapabilme temettü. Ee, şimdi burada şöyle bir şey var hocam, ileride de gelecek. Cahiliye Araplarında şöyle bir adet varmış. Ee, hac ayları geldikten sonra umre yapmak e, en büyük günahlardan birisi kabul ediliyormuş. E, Efcerel fücuri diyor. E, ya e, hac ayları çıktıktan sonra yapacak ya da öncesinde yapacak. Hac ayları geldiğinde sadece hac yapacak. Bir de onlar da hac için ayrı bir sefer, umre için ayrı bir sefer yapılması gerekiyormuş. Tek seferde haccı ve umreyi birleştirmek gene büyük günahlardan kabul ediliyormuş. O yüzden e, bizim e, bazı hadis kitaplarında da Peygamber Efendimiz'den sonra kıyamete kadar umre hacca dahil oldu, haccın içine girdi şeklindeki rivayetlerde bu minval üzere anlaşılıyor. Şimdi buradaki demiş olduğu temettü, haçla beraber umreyi yapmak. Buna da temettü diyorlar, faydalanma manasında. Cem'ul umreti ilel hacci fi eşhuril hacci. Hac aylarında umreyi hacla beraber yapabilmek, birleştirmek. O manahu, bunun manası el irtifaku bihima ve terkü inşa'i seferayni lehuma. Her ikisini birlikte yapabilme, ikisinden birlikte faydalanabilme ve her ikisi için ayrı ayrı sefer yapmak, yapmayı terk etme. Ve zalike, bu şundan dolayı li'ennel arabe fil cahiliyeti kânet la ta'riful umrete fi eşhuril hacc.
Çünkü cahiliye döneminde Araplar hac aylarında umre yapmayı bilmezlerdi. Ve tunkiruha eşeddel inkar. Bunu da en şiddetli bir şekilde nefyederlerdi, kerih görürlerdi. Ve yurva an İbn Abbas ve, ve an Tavus enne zâlike indehum kâne min efcerel fucuri. İbn Abbas'tan radıyallahu anh ve e, Tavus'tan nakledildiğine göre onların nazarında bu en büyük günahlardan bir tanesiydi. Ve lizâlike raca'an nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem hîne emarahum en yahullu bi umretin ala adetihim. Kâne fî zâlike. İşte Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Hudeybiye'de onlara e, efendim umre yapmalarını ve ihramdan çıkmalarını emretmeleri emretmesi üzerine bazılarının Peygamber Efendimiz'e efendim ittibada tereddüt yaşamalarının sebebi de bu adetleri üzerine buydu. Yani hac için ihrama girdikten sonra umre yapıp ihramdan çıkın deyince Peygamber Efendimiz zorlarına gitmişti. Haddesena Abdülbaki İbn Gani kâle haddesena El-Hasen ibnül Müsenna kâle haddesena Affan kâle haddesena Vuheyb kâle haddesena Abdullah ibn Tavus an ebihi an İbn Abbas kâl kânû yaravnel umrete fî eşhuril hacci min efceril fücûri fil arzi. Yeryüzündeki en büyük günahlardan birisi olarak görüyorlardı hac aylarında umre yapmayı. Ve yec'alûnel muharreme saferan. Aynı zamanda bunlar saferi de Muharrem kılıyorlardı. Şimdi haram aylardan, şeyden, e, kameri aylardan ilki Muharrem, ikincisi Safer. Safer haram aylardan, e, Muharrem haram aylardan, Safer değil. Dolayısıyla bunlar e, umre yapabilmek için <clears throat> haram ay olan Muharrem'den de kurtulabilmek için Safer'i Muharrem yerine kaim kılıyorlardı. Birinci ayı Safer kabul ediyorlardı. Ee, ve bu ay çıktı mı <clears throat> Muharrem ayı girmiş kabul ediliyor ve umre yapabiliyorlardı. Ve yekulûne, bu da şöyle bir darbı mesele olmuş Araplarda.
Bunlar Hüseyin Hocam.
Diyorlar ki İzâ beri'ed dübürü ve afel eseru ve enselaha saferu halletil umretu limen ya'temar. <clears throat> İzâ beri'ed dübürü, hayvanların e, kışlarındaki yaralar iyileştiği zaman, yani develer e, çöllerde uzun süre güneşin altında yolculuk yaptıkları zaman özellikle üzerlerine vurulan heybeden, yükten dolayı da kıç tarafları yara oluyor. İşte bu yara iyileştiği zaman ve afel eseru, bu yaranın hiç izi kalmadığı zaman ve enselaha seferu, sefer, safer ayı da çekilip çıktığı zaman halletil umretu, artık umre helal oldu. Limen ya'temera, umre yapmak isteyen kimse için.
Bu bunların meşhur darbı meseli. Yani hac ayları çıkacak, hayvanlar tabiri caizse yaralarından iyileşecek, safer ayı da çekildi mi umre yapacağız.
Hüseyin Hocam, e, buna nesi deniyor.
Evet hocam.
E, ayların yerini değiştiriyorlar.
Evet.
E, genelde biz bunu savaş için yaptıklarını e, biliyorduk. Yani Muharrem ayında savaş yapmamak için haram ayda. Muharrem ile Safer ayının yerini değiştiriyorlardı.
Evet.
Burada Cessas bir de buna umre şeyini e, ekledi. Güzel yani.
Hocam bu e, Cassas'ın eklemesi değil. Bu rivayet Müslim'de geçiyor, Ebu Davud'da geçiyor, Ahmet bin Hanbel'in şeysinde geçiyor.
Yok, yok, yok. Tamam, rivayeti aktardım.
Ben oradan şerhlerine de baktım bunların.
Suat Hoca ben de ben de şöyle anlıyordum.
İlk başta tam şey anlayamamıştım manayı. Hocam, efendim?
Hac ayları kendi ticaretlerine engel olacaksa, yani çok sıcak günlere falan gelecekse ticaretleri e, ne engel olmasın diye değiştirdiklerini zannediyordum. Ki herhalde o doğru yani.
O da var da hocam. Ee, şimdi ben birkaç şerhe baktım hocam bununla ilgili. Esas itibariyle bu umre yapmayı e, en ayıp şeylerden, günahlardan saydıkları için umre yapabilmek için şöyle, bunlar sefer yaptıklarında Mekke'ye geldiklerinde Kabe'yi tavaf edip umre yapmayı da sevap addediyorlar. Yani büyük bir bereket vesilesi addediyorlar cahiliyede. İşte bu aylarda da e, hac aylarında da bunu yapamadıkları için efendim bir de hac aylarında onlar alışveriş yapmayı da o zaman cahiliye adeti olarak caiz görmüyorlar. E, o yüzden e, bu e, darb-ı mesel olmuş. Yani hac ayları çıkıp saferde çıktı mı artık umre helal oldu, alışverişin de önü açıldı manasında da bir ferahlama, bir bolluktan bahsediliyor burada aslında.
Burada e, Safer'in çıkmasını niye şart koşuyorlar ki acaba? Çünkü Safer ayı haram aylardan değil, hac aylarından değil.
Ee, hocam şimdi Safer ayı Muharrem'in yerine e, Safer ayını geçiriyorlar. Şundan dolayı şimdi Zilhicce'den sonra Muharrem geliyor.
Nesiye yapıyorlar yani.
Muharrem'den sonra ha, nesiye yapıyorlar. Muharrem haram aylardan, e, Safer haram aylardan değil.
Tamam,
Şimdi e, Muharrem ayında savaş yapılmadığı için e, kendilerini emniyete almak için Safer ayını öne alıyorlar. Muharrem ayını ikinci ay yapıyorlar. Dolayısıyla haram ayın içerisinde umre yapmış olacaklar. Hem de emniyette kalmış olacaklar.
tamam e, ama burada e, Safer ayı çıkınca diyor, e, Muharrem ayına Safer ayı dediler ya.
Evet.
Safer ayı çıkınca Muharrem ayı tekrar girmiş oluyor.
Evet. İşte haram ay girmiş oluyor.
E, hallet el umra diyor.
Hocam ha, şundan dolayı hocam. Şimdi Zilhicce'den sonra en az bir ay ara vermiş oluyorlar. Muharrem ayında ara vermiş olsalar Safer ayında gitmiş olacaklar. Safer ayı da haram ay olmadığı için savaş e, yapılması mümkün olan bir ayda gitmiş olacaklar. Can güvenlikleri olmayacak.
Dolayısıyla Safer ayına Muharrem ayını değiştirdiklerinde Safer ayı çıkınca Muharrem ayı girmiş olacak. Bunlar umreye gittiğinde haram ay olmuş olacak, güvenli olmuş olacaklar.
Yani hac, yani yani e, hac aylarında umre yapamadıkları için Safer ayını haram kılıp orada yapmış oluyorlar, öyle mi?
Evet,
Muharrem ayını Safer'e değiştiriyorlar.
evet hocam, Muharrem ayını Safer'e değiştiriyorlar ve güvenlik sağlanmış oluyor.
Evet. Birinci ay Safer oluyor. Muharrem olmuyor.
Yok, öyle anlaşılmıyor hocam. İkisini değiştiriyor. Onun adı işte nesiye diyorlar. Şimdi şöyle hocam, haram aylarda Araplar birbiriyle savaş yapmıyor. Bozgunculuk, yağmacılık, efendim e, vesaire gasp ayları, gasp yasak bu aylarda, haram aylarda.
Evet.
Şimdi bunlar saferde umre yapmış olsalar can güvenlikleri ve mal güvenlikleri olmayacak. Ama safer ayıyla umre, e, Muharrem ayını değiştirdiklerinde Zilhicce'den sonraki ilk ay safer ayı, haram olmayan ay. Dinleniyorlar ve safer ayı çıktığı zaman Muharrem girmiş olacak, haram ay girmiş olacak. Haram ayda umreye gidecekler. Hem can hem mal güvenlikleri olmuş olacak. Bu hayvanların iyileşmesi, efendim yorgunluklarının gitmesi, ikinci bir sefer düzenleyecekler. Şimdi bunlar hacca gittiler. Zilhicce'de haccı yaptılar, döndüler. Safer ayında dinleniyorlar. Muharrem ayı, haram ayda can ve mal güvenliklerinin olduğu ayda tekrar umreye gidiyorlar.
O zaman cahiliyede sadece e, hac aylarında umre yapılmıyor ama haram aylarda yapılabiliyor.
Yapılabiliyor hocam, aynen, aynen.
Evet. Tamam.
İşte Safer'le Muharrem'i değiştirmelerinin sebebi de can ve mal güvenliklerini temin etmek.
Evet, evet.
Muhterem hocam, bu nesi denilen şey e, ayın adını, adedini mi değiştirmek yoksa haramlığını aktarmak? Mesela Muharrem yine birinci ay ama haram ay olmuyor. Sefer ayı haram ay sayılıyor. Nesi bu değil mi?
Yok, o değil.
Yok hocam, o değil.
Tamam o zaman.
Yani e, Muharrem ayı haram ayı.
Ayları değiştirerek, yani Muharrem'i helal, Safer'i haram manasında yapmıyorlar hocam. Yerini değiştiriyorlar aylar.
Anladım.
Ee, hayırlısını versin diyelim. Felemma gadimen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem sabihate rabi'ihi mühilline bil hacci. Ee, Zilhicce'nin dördüncü günü sabahı hacca niyet etmiş olarak Peygamber Efendimiz ashabın yanına geldi. Emerahum Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem en yahillu. Onlara da e, e, efendim ihramdan çıkmalarını emretti. Fete'azame zâlike indehum. O, onların yanında bu büyük bir şeydi. Yani e, garip karşıladıkları, kendilerine ağır gelen bir şeydi. Galu dediler ki ya Resulallah eyyül hil. Şimdi biz ihramdan çıkacağız. Hangi şeyler helal olacak?
Gale Peygamber Efendimiz dedi ki el hillu külluhu, her şey helal olacak. Yani bu temettü, temettün e, e, nedir bu temettü, hangi şeyler bize helal kılınacak diye sordular. Peygamber Efendimiz de her şey helal dedi. Femut'atul hacci tentazim hazeynil maniyeyni. İşte e, müt'atul hac ifadesi bu iki manayı içine alıyor. İmma istibahatut temettu'i bin nisai bil ihlali, ya ihramdan çıkarak her türlü kadınlarla birlikte olabilmenin mubah hale gelmesini içeriyor. Ve imma el irtifaku bil cem'i beynel umreti vel hacci fi eşhuril hacci. Yahut da hac aylarında hem umreyi hem haccı beraber yapabilmeyi içine alıyor. Vel iktisaru bihima ala seferin vahidin ba'de en kanu la yestahillune zalike fil cahiliyeti. Cahiliyede bunlar bunu helal saymazken tek seferde hem umreyi hem haccı beraber yapmayı içeriyor. Ve yufridune likulli vahidin seferen. Cahiliye döneminde bunlar umre için ayrı bir sefer, hac için ayrı bir sefer yapıyorlardı. Peygamber Efendimiz işte bunlara Zilhicce'nin dördüncü günü ihramdan çıkıp e, efendim e, temettüde bulunmalarını emredince şaşırdılar. Bu bunlara büyük gelmişti. Ve yuhtemelu et-temettu'u bil umreti ilel hacci el intifa'i bihima bi cem'ihima fi eşhuril hacci. E, ayrıca et-temettu'u bil umreti ilel hacci femen temette'a bil umreti ilel hacci ifadesindeki temettü e, ikisini hac aylarında birleştirme ve istihkâk-ı sevabi bihima, ikisinden birlikte sevap alma manasına da muhtemeldir. İzâ fu'ila alâ hâzel vecihi, emredilen bu şekil üzere yapıldığında ikisini birleştirip ikisinden de sevap alma manasına da muhtemeldir. Fedelle zâlike alâ ziyadeti nef'in ve faziletin tahsulu li failihima. O ikisini yapan kimsenin elde edeceği faziletin ve faydanın ziyadeliğine de delalet eder. Vel müt'atu ala erbaati evcuhin. Şimdi gelelim bu müt'a konusuna. Bu müt'a dört çeşittir. Yani faydalanma dediğimiz müt'a dört, dört kısımdır. Ehaduha el karinu. Bunlardan birincisi e, kıran haccı dediğimiz e, tek ihramda hem umreyi hem haccı birleştirmek. Vel muhrimu bi umratin fi eşhuril hacci izâ hacce min amihi fi seferin vahidin. Ayrıca efendim e, hac aylarında umre ihramına girmek ve aynı yıl haccı da tek seferde gerçekleştirmek. Limen lem yekun ehluhu hazıril mescidil haram. Tabi bu hazıril mescidil haram, mescid-i haramda meskun olmayan kimseler için e, bunu söylüyoruz. Zaten mescid-i haramda meskun olan kimseler için e, böyle bir durum söz konusu değil. Vel muhsiru ala kavli men la, men la yera lehu el ihlale ve muhsar durumda kalıp da aslında burada vel muhsir demiş ama vel muhsaru daha uygun yani.
Vel muhsaru ala gavli men la yara lehu el ihlal. Ee, muhsar olup da e, ihramdan çıkmayı caiz görmeyen kimse için de velakinnehu yemküsü ala ihramihi hatta yasile ilel beyti. E, Kabe-i Muazzama'ya varıncaya kadar ihramdan çıkmayı caiz görmeyen muhsar kimsenin durumudur. Feyetehallele min haccihi bi'amelil umreti. Efendim umrenin fiillerini yaparak ihramdan çıkar. E, Ba'de fevtil hacci. E, haccı kaçırdıktan sonra. E, bu da üçüncüsü olmuş oldu. Dördüncüsü de ve feshil hacci bil umreti. Hacca niyet edip hac ihramına girdikten sonra e, Peygamber Efendimizin ashabına emrettiği gibi hac ihramını bozup umre ihramına niyet etmektir. Bu da dördüncü çeşit müt'adır.
Bunları bir tekrar edelim mi? Birincisi hacı kıran.
Birincisi haccı kıran hocam, o malum tek ihramda hem umreyi hem haccı yapıp e, bayram günü kurban keserek çıkıyoruz.
Tamam. E bunda temettu yok.
Var hocam, ikincisi var işte. Vel muhrimu bi umretin fi eşhuril hacci.
Hayır, hayır. Hacı kıran yapan da tem, şey, mut'a, temettu yok ki.
Temettü şöyle var hocam. Hac ayları içerisinde umreyi de hacla beraber yapınca bunun adı temettü dedi ya yukarıda.
Hı. Tamam da şimdi
İkisinden birden faydalandı.
hacı kıran yapan kim e, kişi nasıl faydalanıyor? Arada ihramdan çıkmıyor ki.
Hac aylarında umre yapmak yoktu ya hocam. Hac aylarında umre yaparak hem umrenin sevabından faydalanıyor hem haccın sevabından faydalanıyor.
Ha, burada sevaptan faydalanma olarak almış.
Evet, evet.
Yoksa haramlardan istifade değil.
Yok, sevaptan faydalanma var hocam. İrtifak diye geçti yukarıda.
Tamam.
Evet.
Tamam.
İkincisi vel muhrimu bi umretin fi eşhuril haccı. Hac aylarında umre ihramına giren kişi efendim e, Mescid-i Haram ehlinden de olmayan ihramdan çıkıp bildiğimiz temettü, sonra tekrar haccını yapmasıdır.
Hacı temettu yapması yani.
Aynen. Üçüncüsü de muhsar olan kişi Kabe'ye ulaşıncaya kadar efendim ihramdan çıkamaz. Kabe'ye ulaştığı zaman ihramdan çıkar. E, umre fiilleriyle. Dördüncüsü de e, işte bu ihramdan çıktıktan sonraki e, bir dahaki haccı kazayı yapana kadar da ihramdan çıkmasından dolayı mütemetti olmuş olur.
Kes.
Dördüncüsü de hac ihramına girdiği halde umre yaparak ihramdan çıkan haccını umreye tahvil eden kişi. Bu da Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ashabına has idi. Bunu da aşağıda açıklayacak zaten.
Tamam.
وَقَدْ اُخْتُلِفَ ف۪ي تَأْوِيلِ قَوْلِهِ تَعَالَى فَمَنْ تَمَتَّعَ بِالْعُمْرَةِ اِلَى الْحَجِّ فَمَسْتَيْسَرَ مِنَ الْهَدِي. Bu ayet-i kerimenin tevilinde ihtilaf edildi. فَقَالَ İbn Mes'ud ve Alkame هُوَ عَطْفٌ عَلَى قَوْلِهِ فَاِنْ اُحْصِرْتُمْ فَمَسْتَيْسَرَ مِنَ الْهَدِي. Şimdi İbn Mesud ve Alkame dediler ki bu ayet-i kerime فَاِنْ اُحْصِرْتُمْ فَمَسْتَيْسَرَ مِنَ الْهَدِي ayetine matuftur.
Ee, yani bunun ifadesi de şudur. El hac iza uhsira fehalle min ihramihi bihedyin. Hacca niyet eden kişi muhsar kaldığı zaman kurban keserek ihramından çıkar. Enne aleyhi kazâ'u umratin ve haccetin ve kendisine hem umreyi hem haccı kaza etmesi gerekir. Fe in huve temette'a bihima ve cema'a beynehuma fi eşhuril hacci fi seferin vahidin fe aleyhi demun âharu littemettu'i. Eğer bu kişi e, hac aylarında umreyi ve haccı birleştirmiş, ondan sonra da ihramdan çıkarak temettüde bulunmuşsa, tek seferde bunu yaptığından dolayı bu temettüden dolayı da ayrıca bir kurban gerekir demişler. Ve in i'tebara fi eşhuril hacci thumme ade ila ehlihi, ancak bu kimse hac ayları içerisinde umresini yaptıktan sonra e, ahalisine, evine dönecek olursa thumme hacce min amihi, sonra tekrar yeni bir seferle efendim şey yapacak olursa, e, hacca gidip haccını yapacak olursa felâ deme aleyhi. Hocam çok özür diliyorum. Alo. Tamam. Bismillahirrahmanirrahim. <clears throat> Şimdi Abdullah İbni Mesud ve Alkame dediler ki bu ayet feyn uhsirtum femesteysra minel hediye ayetine matuftur. Yani el hac iza uhsira fehalle min ihramihi bihedyin. Muhsar olan hacı kurban keserek ihramdan çıkar. Enne aleyhi gazâ'u umratin ve haccetin. Ee, umresini ve haccını kaza etmesi gerekir. Fe in huve temette'a bihima ve cema'a beynehuma fi eşhuril hacci fi seferin vahidin fe aleyhi demun âkhar littemettu'. Hac aylarında ihramdan çıkan kişi temettüde bulunmuşsa o zaman bir de temettüde bulunmaktan dolayı ayrıca bir kurban kesmesi gerekir. Ve in i'temara fi eşhuril hacci thumme ade ila ehlihi thumme hacce min amihi fela deme aleyhi. Fakat umre, umre yaptıktan sonra memleketine dönüp sonra tekrar ikinci bir sefer düzenleyip haccını yaparsa o zaman kendisine ikinci bir kurban gerekmez.
Yani o zaman ifrat yapmış oluyor abi. Hac aylarında geliyor.
Evet, ifrat yapmış oluyor. Tabii. E, tek seferde faydalanmadığı için kurbandan kurtarmış oluyor. Fakat şimdi mantık olarak düşündüğünüz zaman bu daha zor. E, uçakla gelip gidecek e, bir sürü yol parası, zahmet. Kâle Abdullah İbni Mes'ud seferani ve hedyün ev hediyani ve seferun. Abdullah İbni Mesud bunu şöyle formalize etmiş. Demiş ki iki sefer bir kurban veyahut da iki kurban bir sefer. Yani bundan kastı şudur.
Yani bir kavlihi, bu sözünden kastı şudur. Seferani ve hedyün. İki tane sefer bir kurban. Bu da şöyle olur. Enne hazel muhsar. Bu muhsar olan kişi ini'temara ba'de ihlalihi minel hacci fi eşhuril hacci ve raca'a ila ehlihi thumme ade fehacce min amihi fe aleyhi hedyün vahidun. Şimdi bu muhsar olan kişi eğer hac ayları içerisinde umresini yapar, ihramdan çıktıktan sonra umresini yapar, sonra memleketine döner, sonra tekrar hac ayları içerisinde yeniden Kabe'ye gider ve hac yaparsa efendim iki tane sefer bir tane kurban e, gerekir. İhramdan çıktığı için temettü kurbanı gerekir sadece. Fealeyhi hedyün vahidun. Ve huve hedyül ihsari. O kurban da işte muhsar, ol, muhsar olup da ihramdan çıkmasından dolayı gereken kurban. Ve zâlike li'ennehu fealehuma fi seferayni. İkinci kurbanın gerekmemesi iki tane sefer düzenlemiş olmasından dolayıdır. Çünkü eğer iki tane sefer düzenlemeseydi, orada kalsaydı, orada kalmış olma temettünden dolayı da bir kurban daha kesmiş olacaktı. Şimdi onu açıklıyor. Ev hedyani ve seferin. Yahut da bir sefer iki kurban gerekir. Yani bu sözünden kastı da şudur. İzâ lem yerci' ba'del umreti fi eşhuril hacci. Hac aylarında umreyi yaptıktan sonra ihramdan çıkar da memleketine dönmezse fe aleyhi hedyun littemettu'i. Bu temettüde bulunmasından dolayı bir kurban gerekir. Vel hedyül evvelü lil ihsari. Zaten muhsar olduğu için de Kabe'ye ulaşamamasından dolayı femesteysera minel hediye ayetinden dolayı da bir kurban kesecekti. O zaman iki tane kurban kesmiş olması gerekir. Fezalike hediyani ve seferin. İşte bu da iki kurban bir seferdir. Ve gâle İbn Abbas fîmâ ravâhu İbn Cüreyc an Ata enne İbn Abbas kâne yekûlu bi cemî'il âyetil muhsari vel muhallâ sebiluhu. İbn Abbas e, Ata'nın naklettiğine göre bunların hepsi efendim muhsar olup da yolu açılan kimseyle alakalıdır dedi. Yani İbn Abbas'ın görüşüne göre bu ayetlerin tamamı muhsar kaldıktan sonra yolu açılan kimse. Yani kavluhu femen temetta'a bil umreti ilel hacci. Yani burada İbn Abbas'ın kastettiği ayeti kerime şudur. Femen temetta'a bil umreti ilel hacci. Umre yapıp da efendim hacca kadar temettüde bulunan ifadesini muhsar olup da yolu açılan şeklinde anlamış. Kâle Ata ve innema sümmiyet müt'aten min ecli ennehu i'temara fi eşhuril hacci ve lem tüsemme müt'aten min ecli ennehu yahillu en yetemetta'a ilen nisai. Ata demiş ki bunun müt'a diye isimlendirilmesi hac aylarında umre yapmasından dolayıdır. Yoksa ihramdan çıkıp da kadınlardan faydalanabilmesinden dolayı müt'a diye isimlendirilmez. Ata'nın görüşü de bu.
Feke enne mezhebe İbn Abbas'in ennel ayete kad intazametil emrayni. Sanki İbn Abbas'ın görüşüne göre ayet-i kerime iki durumu içeriyor. Minel muhsarine izâ erâdû kazâ'el hacci ma'al umretilleti lezimet bil fevati. Haccı kaçırıp da e, umre yapan kimselerin haccı kaza etme isteklerinden dolayı e, bir e, yani gereken e, haccı kaçırmalarından dolayı daha sonra umre yaparak ihramdan çıkan kimselerin yapması gereken şeyleri içeriyor. Bir, ve min gayril muhsarine mimmen erade et-temettu'a bil umreti ilel hacci. Bir de muhsar olmadığı halde hac ayları içerisinde hem umre hem haccı yapmakla ikisinin sevabından faydalanmak isteyen kimseleri içeriyor. Sanki İbn Abbas'ın görüşü bu ikisini içeriyor. Fekâne inde Abdullah İbni Mes'ud. Abdullah İbni Mesud'un yanında ise enne zâlike lemmâ kâne ma'tufen alel muhsarine fehukmuhu en yekûnû humul muradîne bihi feyufidu icabe umretin bil fevati. İbn Abbas, e, İbn Mesud'a göre ise ayet-i kerime muhsar kalan kimselere matuf olduğu için sanki oradaki ayet-i kerimenin hükmünden murat efendim e, ihramdan çıkıp muhsar kaldıktan sonra umre fiillerini yapıp da haccı kaçıran kimselerin temettüde bulunmasını ifade ediyor. Ve yufidül hükme bi ennehu izâ cema'ahumâ ma'a gazâ'il haccil fâiti fi seferin vâhidin fi eşhuril hacci fe aleyhi dem. Ve onun e, ifade ettiği hüküm de şudur. Hac ayları içerisinde hem umreyi hem haccı birleştirmelerine rağmen haccı kaçırmaları sebebiyle e, hac ayları içerisinde tek umre yapmış olmalarından dolayı kendilerine dem cezası gerekiyor. Ve in fealehuma fi sefereyni, şayet bu e, umreyi ve haccı iki tane farklı seferde yapmış olsalar fela deme aleyhi, İbn Mesud'un görüşüne göre artık onların kurban kesmesine gerek kalmayacak. Ve leyse mezhebu İbn Mesud fi zalike muhalifen li kavli İbn Abbas. Aslında İbn Mesud'un bu görüşü İbn Abbas'ın görüşüne muhalif değil. İlla enne İbn Abbas kal. Fakat İbn Abbas farklı olarak şöyle diyor. El ayetu ammetun fil muhsarine ve gayrihim. Ayet umumi olarak muhsar olanları da muhsar olmayanları da içine alıyor. Yani dolayısıyla hac ayları içerisinde umreyi ve haccı beraber yapıp da temettüde bulunan yahut da muhsar kaldıktan sonra ihramdan çıkıp da gidip umre yapan kimselerle e, hüküm aynı. Ve hiye mukayyedetun fil muhsarine bima zekerahu İbn Mes'ud. İbn Mesud'un İbn Abbas'tan ayrıldığı görüş İbn Mesud ayeti am olarak kabul etmemiş. Sadece muhsar olan kimselere has olarak kabul etmiş. Ve mukayyedetun fi gayril muhsarine fi cevazi temettu'i lehum. Ve İbn Mesud'un görüşüne göre muhsar olmayan kimselerin temettüde bulunması caizdir. Ve beyanü hukmihim izâ temette'u. Temettüde bulundukları zaman da onun hükümlerini beyan etmiştir. Ve gâle İbn Mesud şöyle demiştir bu konuda. <clears throat> El ayetu fi fahvaha hassatun fil muhsarine. Ayetin fahvası muhsarlara hastır. Fahvasından maksat şudur. Fahval hitap bizim usulde ayetin zahiri manasından anlaşılan e, anlamdır. E, mefhumu muvafakat da diyoruz biz buna. Fahvel hitap dedi. Yani ayetin zahiri manasından anlaşılan mana budur. Ve in kâne gayrul muhsarine izâ temette'u kânû bimenziletihim. Her ne kadar muhsar olmayanlar ihramdan çıkıp hac aylarında hac yapana kadar temettüde bulunmakla muhsar mesabesinde değerlendirilse de ayet muhsar olanlara hastır. İbn Mesud'un görüşü budur.
Evet.
Evet. Hocam burada kalalım isterseniz. <clears throat> Karin kelimesinden devam edelim uygun görürseniz.
Karine geçiyor.
Tamam Hüseyin Hocam, Allah razı olsun.
Nerede? Nerede?
Teşekkür ediyoruz.
Hoca nereden devam edelim dedin?
Vel karinu, hocam karine başlıyor şimdi. Kıran haccı.